Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle birinci sınıf matematik dersinde sıvıları ölçme konusunu işleyeceğiz. Sıvı demişken sıvının ne olduğunu biliyor musunuz? Hani içtiğimiz su var ya, bir sıvı. Başka sıvılara örnek verecek olursak ayran, süt, zeytinyağı, limonata, sıvıların genel ortak bir özelliği var. Bunları biz bir kabın içerisine koymadan bir araya getiremiyoruz. Hemen dağılıveriyor değil mi? Ama içerisine bir kabın içerisine koyduğumuzda da o kabın şeklini alıyor. İşte bu tip şeylere biz sıvı diyormuşuz. Pekala, bu sıvıları nelerle ölçüyoruz biliyor musunuz? Bu sıvıları en küçükten başlayıp en büyük ölçü birimlerine doğru gidelim. Yalnız bunlar yine standart ölçme birimleri değil. Çay kaşığıyla ölçebilir miyiz? Çay kaşığı içine çok az bir sıvı alır değil mi? Pekala, daha büyük tatlı kaşığı, başka yemek kaşığıyla da ölçebiliriz. Sonrasında fincanla ölçebiliriz. Çay bardağıyla ölçebiliriz. Başka su bardağıyla ölçebiliriz. Kepçeyle ölçebiliriz. Pet şişeyle ölçebiliriz. Sürahiye doldurduğumuz suyu sürahiyle ölçebiliriz. Kovayla ölçebiliriz. Bidonla ölçebiliriz. Damacanayla ölçebiliriz. Bakın bunlarla sıvıları ölçebiliriz. Hatta havuzlar dolusu suyu ölçebiliriz. Kovalarla onu boşaltabiliriz. Sıvıları ölçerken hep birer kap kullanıyormuşuz. Şimdi hep birlikte Cemile ve Ayberk'in yaşadığı maceralara bir bakalım mı? Acaba sıvılarla ilgili Cemile ve Ayberk ne düşünüyorlar? Hadi hep birlikte Cemile ve Ayberk'in maceralarına gidelim. Evet çocuklar, ailemize bakıyoruz. Ailemiz çok eğlenceli bir şekilde hep beraber uyum içerisinde sofrayı kuruyorlar. Şimdi sofrayı kurarken bakalım kimler ne demiş? Ayberk diyor ki ben çatal ve kaşıkları diziyorum. Babaları diyor ki kaselere çorba koyuyorum. Cemile de diyor ki bardaklara su koyuyorum. Anneleri ne demiş acaba? Ayran da hazır demiş anneleri. Pekala. Sorumuz gelsin. Resimde sıvı olan maddeleri belirleyelim. Sıvı olan maddeler burada nelerdi? Anneden başlayalım. Annenin elindeki ayran, Cemile'nin elindeki su, babanın elindeki kaseye koyacağı çorba ve tenceredeki çorbalarımız sıvı. Bakın buradaki bardaklardaki sularımız da sıvı. Ama bunun haricindeki Ayberk'in elindeki çatal, kaşık, sofradaki masanın üzerinde duran tabaklar, kaseler, bunlarsa sıvı değil. Bakın baykuşumuz diyor ki ayran, su, çorba, gazoz, çay, kahve gibi maddeler sıvıdır. Çocuklar, sıvıların özellikleri içine konulduğu kabın şeklini alırlar. Bir kaba koymadığımız zaman da etrafa dağılır, yayılırlar. Şimdi yine soframıza bakalım. Babamız soruyor. Söyleyin bakalım, kim daha çok çorba içti? Kim daha çok çorba içmiş olabilir? Şimdi kaselerine bakmamız lazım. Kaselerinde en başta eşit miktarda çorba vardı. Buna göre çorbasının en fazlasını içenin kasesinde daha az çorba kalır. En az çorba annenin kasesinde kalmış, görüyorsunuz. Annesi çorbasını bitirmiş. Bakın Ayberk ne diyor? Annem çorbasının hepsini içmiş. Kasesi boş. Benim kasemde de az çorba kalmış. Ayberk'in kasesine bakın, azıcık kalmış. Annesinden sonra en fazla çorbayı Ayberk içmiş. Cemile de diyor ki ben çorbamın yarısını içtim. Kasemin yarısı dolu. Bakın Cemile'nin kasesine çorbasının yarısı bitmiş, yarısı duruyor. Babam hiç çorba içmemiş. Kasesi tam dolu. Bakın babasınınkine hala tam olarak dolu bir şekilde duruyor. Babası hiç çorba içmemiş. Haydi sıra sizde. İçinde daha az olan sıvıyı işaretleyiniz. Şimdi kırmızı sıvı mı daha az, sarı sıvı mı daha az, mavi sıvı mı daha az? Evet çocuklar, bu bardakların büyüklükleri aynı. Aynı olmazsa bu ölçmeyi, bu değerlendirmeyi yapamayız. O yüzden aynı bardakların içerisinde en az miktardaki olan sıvı, bakın kırmızı olan işaretledik. Şimdi burada da sürahilerimiz var. Sürahilerimize bakalım. İçinde daha çok sıvı olanı işaretleyiniz demiş. Hangisinde daha çok? Tabii ki de en yüksekte duran birinci sürahimizdeki sıvı miktarı daha fazla. Onu da işaretledik. Evet çocuklar, eğlence zamanı. Hadi hep birlikte bunu yapmaya hazır mısınız? Deneyimiz müzisyen matematikçiler. Araç ve gereçler: bardak, su, kurşun kalem. Kurşun kalem yerine daha başka kalemler de kullanabilirsiniz. üç adet bardak alalım.
Birinci bardak boş, ikinci bardağın yarısı dolu ve üçüncü bardakta tam dolu olacak şekilde su ile dolduralım. Her bir bardağın ağzına kurşun kalemimizle hafifçe ses çıkaracak şekilde vuralım. Farklı sesler çıkıyor mu? Çocuklar bakın hemen şu sağ üst köşede açılan pencereden bununla ilgili müzik yapmayla ilgili bir videomuz var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Linkini aşağıya açıklamalar kısmına da bırakacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Evet çocuklar, bardaklarımızı hazırladık. Bakın üç tane su bardağımız var. Birinci bardağımız tamamen boş. İkinci bardağımız yarısına kadar suyla dolu. Üçüncü bardağımız da hemen hemen ta en üstüne kadar suyla dolu. Elimize kalemimizi aldık ve sırayla bardaklarımıza vuralım. Bakın bardaklardan çıkan sesler birbirinden farklı. Birbiriyle aynı ses çıkmıyor. Tekrar deneyelim. Bir müzik aletimiz vardı. Hatırladınız mı onu? Metalofon değil mi? Metalofonun sesine benzer bir ses elde ettik. Evet, müzik aletlerinizi sizler de yaptınız mı? Çok eğlenceliydi değil mi? Burada bir sınıfımızın içerisine geldik. Bir problemimiz var. Ayberk ne diyor bakın. Herkese eşit dağıtmam lazım. Nasıl yapacağım? Ayberk elindeki sütü bütün arkadaşlarına eşit şekilde dağıtması gerekiyor. Ama nasıl dağıtacak sizce? Çocuklar birinci arkadaşına bakar mısınız? Birinci arkadaşının elinde bir su bardağı var. İkinci arkadaşının elinde bir şişe var. Üçüncü arkadaşının elinde bir kupa var. Dördüncü arkadaşının elinde de çay bardağı var. Bunların aldığı sıvı miktarları birbirine eşit değil. Hadi Ayberk'e yardım edelim. Ne yapalım? Ayberk herkese eşit bir şekilde dağıtabilmesi için babasının bir çözüm yolu var. Babasının ne söylediğine bir bakalım mı? Acaba herkese aynı bardakla süt vermiş olsa eşit miktarda süt dağıtmış olur mu? O zaman ne yapalım? Şuraya bir tane Ayberk için bardak çizelim ve Ayberk herkese bu bardakla süt versin. Eğer herkese Ayberk bu bardakla süt verirse herkese eşit miktarda süt vermiş olur.
Evet, böyle bir bardak çizelim Ayberk'e, yardımcı olmuş olalım. Daha önce sıvıların nasıl ölçüldüğünü gördünüz mü? Sıvıların nerelerde ölçülü olarak kullanıldığını annelerinizle marketlere gittiğinizde hiç fark ettiniz mi acaba? Veya anneniz kek yaparken iki bardak süt koyuyor veya bir bardak yoğurt, bir fincan yağ gibi, değil mi? Ben her gün bir bardak süt içerim demiş Ayberk. Ne kadar süt içiyormuş? Bir bardak. Annem kahve yaparken fincanla su döker. Bakın kahve yaparken ölçümüz fincanlaymış. Baykuşumuz geldi. Ne diyor baykuşumuz? Sıvı maddeler farklı kaplara konarak ölçülür. Ölçüldüğü kabın adıyla ifade edilir. Bir kova su, bir bardak çay, bir kepçe çorba gibi. Aşağıdaki kapları bir su bardağıyla doldurmak istediğinizde hangisi önce dolar işaretleyiniz. Hemen şuraya bir tane su bardağı çizelim. Şimdi bu su bardağımızla bunları doldurmaya çalışırsak ilk önce hangisi dolar? Tabii ki de küçük olan cezve önce dolar. Bir numaralı cezve dolar, iki numarada bidonumuz dolar. En büyük olan kova ise en son dolar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.